Lara Öztaş ben, E- Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim.
Ecrin Balmış ben de onuncu sınıf öğrencisiyim aynı lisede.
E, Vali Bey ile görüştük. Bizim talebimiz bir dönemi, e, şu an önümüzdeki dönemi Hasan Sezai İmam Hatip Anadolu Lisesi'nde geçirmek. O da aynı şekilde e, onun da depreme dayanıklılık testi yapılmış. Ondan haber bekliyorlarmış. Fiziki yapısının uygun olup olmadığını e, öğrenmek için bugün Hasan Sezai'yi görmeye gidecek. Umuyoruz ki bu dönemi orada geçirebiliriz. Çünkü gerçekten imkanları bizim okulumuza en yakın okul Hasan Sezai İmam Hatip e, Anadolu Lisesi. E, umarız ki Vali Bey e, fikirlerimizi e, kale alır. Umarım ki değer verir bize. Onun da oğlu zaten bizim okulda.
Önümüzdeki seneler içinde, evet. Önümüzdeki seneler içinde e, olası bir bina var mı? Üniversitelerden veya şu an yıkılan Trakya Birliği'nin yerine yapılabilecek bina seneye kadar bitebilirmiş. Ona e, bizi Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi olarak bütün okulu geçirmeyi düşünüyorlar. Tabii ki bizim kendi okulumuz yapılana kadar. Bizim bir bina içinde bir bütün olmamız için uğraşacağı söylendi. Biz de bunun için haber bekliyoruz.
Ayrıca şu anki önümüzdeki dönem için Hasan Sezai dışında üniversitelerden e, boş alanlar varsa bizi oraya da e, geçirebilirlermiş. Umuyoruz hayırlısı olacak bizim için.